Bir sevgilim olsun, benimle pes atacak. Bir sevgilim olsun, bana neredesin diye sormayacak. Bir sevgilim olsun, sadece bir tane, fazla değil. Bir sevgilim olsun, bizim fotoğraflarımızı paylaşacak. Bir günlük sevgili istemiyorum, bana aşkı yaşatacak. Bir yıllık istemiyorum, bana hayatı anlatacak. Bir ömürlük istiyorum, 14 Şubat'ı sormayacak. Öyleyse şakamız başlasın.
Sevgililer günü yaklaşıyor biliyorsunuz. Bir planınız var mı sevgililer günü için?
Yok.
Planınız olsa planınız ne olurdu?
Ona özel bir şey olurdu herhalde. Onun sevdiği şeylere yönelik bir şey olurdu. Onun hoşuna gidecek bir şey.
Onun hoşuna gidecek bir şey olurdu. Ben Avşa'ya gitmeyi düşünüyorum.
Ne?
Avşa'ya gitmeyi düşünüyorum. Gelir misiniz benimle? Bir kokteyl yapacağız da arkadaşlarımızla.
Kokteyl? Anlamadım. Anket yapıyorsunuz değil mi şu an?
Ha pardon. Ha aynen. Karıştırdım yani. Konu daldı da bir anda. Ha bir saniye telefon çalıyor. Efendim aşkım. Ha yanına geleceğim. Plan yaptın mı sen sevgililer günü? Ha ben çiçek aldım da soldu birazcık. Bir şey olmaz değil mi? Nerede görüşeceğiz? Avşa'ya gidelim mi aşkım? Çok özledim seni. Şimdi ben şeydeyim, evdeyim. Oyun oynuyorum. Aha, hadi bay bay. Seni seviyorum. Avşa'ya onunla gitmek istemiyorum aslında ya.
Anlamadım şu an ben hiçbir şey ama. Neden evde olduğunuzu söylediniz ki?
Yalan söyledim ona.
Neden?
Kaçamak yapıyorum çünkü.
Niye?
Bilmiyorum, sıkıldım herhalde.
Anket yaptığınıza emin misiniz?
Anket değil miydi bu?
Bence anket yapmıyorsunuz şu an çünkü bana göre.
O zaman bunu ben bırakayım size.
O sevgilinizin değil mi?
Sizde kalsın.
Yani solmuş bayağı. Hiç hoşuna gideceğini düşünmüyorum ama.
Ölük.
Bayağı ölmüş.
Çok güzel kokuyor.
Yani güzel kokuyordur ama ölmüş. Sevgilinizin hoşuna gideceğini düşünmüyorum.
Peki bir planınız yok mu sevgililer gününde?
Benim bir planım yok.
Buna sevindim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok şu an anlamıyorum hiçbir şey gerçekten.
Buna çok sevindim gerçekten.
Neden? Sevgiliniz var değil mi? Telefon çaldı mı biraz önce?
Hı hı. Onunla konuştum. Hatta ağzımda gülle konuştum. Çok seviyorum onu. Avşa'ya gitme planım var da ne düşünürsünüz?
Kokteyle. Sevgilinizle gitmeniz gerektiğini düşünüyorum.
Ben onu sevmiyorum o kadar aslında.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Cinsel bir hassasiyet yok değil mi?
Bunun için geldiniz. Yani sevgili olmak için mi geldiniz? 2 dakika. Yani 2 dakika sevgilim olup öyle mi gideceksin yani?
Hayır, fotoğrafını çekeceğiz.
Onun gibi bir şey.
Onun gibi bir şey.
Kabul etti. <laughs> Tamam çekilelim.
Neler yapıyorsun genel olarak?
Geziyoruz, eğleniyoruz, takılıyoruz.
Ben çok kıskanç bir insanım.
Kıskanç insanlardan nefret ederim.
Değilim o zaman. Tamam, kıskanç değilim.
2 dakika sevgilim olur musun?
Çünkü bana yetiyor 2 dakika. Uzun ilişki bana göre değil çünkü.
Ben de uzun ilişkileri sevmem ama 2 dakika nedir ya? 2 dakika da çok kısa.
Tanıyalım hemen. Hangi burçsun?
Balık.
Balık. Ben de boğa. Hangi renkleri seversin? En sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek? Her şeyi yerim.
Benim mantı.
Hayır, mantı.
Kaç kardeşsin?
2.
Ben de 2. Ne kadar ortak yönümüz var.
<laughs> Çok yalan söylüyorsun sen.
Sanki neden böyle bir şey?
2 dakika yetiyor mu? Ne yapayım?
Aynen.
2 dakikada ne iş görebiliyor?
Oturuyorum, iki laf ediyorum.
Daha önce hiç kimse gelmedi mi?
Yok, yokluktan başladım bu işe zaten.
Senin yok. Ya sen fenomen adamsın ya.
Yok yok, ben fenomen değilim.
Ya Allah'ına kurban yapma seni. Ya.
Ben efendi aile çocuğuyum.
Fenomen yok ya. Ben görsem ben de tanırım.
Tanımıyor musun bu adamı?
Yok ya, ne alakası?
Adam meşhur ya.
Yok ya, ilk defa
Sen bu adamın abone olmadın mı?
Ne abonesi ya?
YouTube'da mı?
YouTube.
YouTube'da vallahi.
Abi o kadar YouTube'u takip ediyorum. Ya alakası yok.
Çeker misin? Fotoğraf çekebiliriz değil mi abi?
Tabii.
Çek abi, vallahi.
Ben gençhane.
Ben abimi tanımasam vermeyeyim abi ben size. Vallahi
Şaka yapıyorum ya. Beyler şaka yapıyorum.
Size de yapayım bir tane böyle. Size kovalayayım.
Yok.
<laughs>
Biz yapamayız abi, bize göre.
Sen bunu göze alıyorsan bayağı diksiyonun falan her şeyin var. Belli zaten konuşmandan da.
Başkan sevgilin olamam ama fotoğraf çekelim.
Okey. Okey, what is the matter? Sevgili. Hoş geldiniz Türkiye'ye. Burası tam olarak neresi oluyor? Ne diye tarif edebilirim yani?
Kitapçılar Çarşısı.
Kadıköy. İyi kanka, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Yenge mi? Merhaba yenge. Ben kaçayım ya.
Tamam.
Rahatsız ettim. Sonra görüşürüz. Aşağıda.
Sen az önce ne dedin?
Yenge değil mi?
Kadıköy. Yani ben bilmiyorum tam olarak neresi tarif edebilirim.
Utandım biraz ya.
Niye?
Öyle söyleyince. Sevgililer gününde ne yapacaksınız?
Teşekkür ediyorum. Bu kadar muhabbet yeter.
Emirhan Özhan.
Emirhan Özhan. Tamam ya şimdi demesinler bilmiyorsun. <laughs> Sen de bir itirafta bulun istersen.
Ben şimdi 2 dakikalık sevgili arıyordum. Az önce bir tane buldum. Şu at kafası ne yapıyor? Az önce bir tane buldum. Dakikası dolmadan ayrıldım ben ondan. Son 15 saniye kala. O beni izliyorsa ona söylüyorum. 15 saniyeni geri vereceğim. Beni bul. Kanalın ismi The Post. 15 saniye.
Nerede lan bu kız? Bu kızı bana bulun ya.
Şarj aletini almayı unuttum da. Evde unutmuşum şarj aletini. Gelirken ayağımın altında bile sihir çıktı. Bastığım zaman acıyor yani, sıkışıyor ayakkabıyla. O yüzden getiremedim şarj aletini. Aceleyle çıktım yani evden.
Hangi şarj aleti? Neyin?
Telefonun şarjı yokmuş o yüzden.
Kimin?
Senin.
Karışıklık mı var acaba?
Aa. Beni tanıdın mı?
Hayır.
Mesut ben.
Ben kiminle konuştum? Yaklaşık bir aydır konuşuyoruz.
Değilim o.
Gerçekten mi?
Benzetiyorsun herhalde.
Şu an ben Bursa'dan geldim.
Aa, yok, karıştırıyorsun.
Dedi ama ben laptopla bekliyorum şeyde, Starbucks'ta oturuyorum dedi.
Ben değilim o.
Vallahi ama. Şansa bak ya. Olsun, o kaybeder. Ne yapayım artık? Yapacak bir şey yok. Ben Bursa'ya geri dönüyorum. Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Merhaba. Sizin? Ben satıcı değilim bu arada. Zaten aşk satılık değil.
Allah Allah.
Evet, bizde öyle. Bahçeden koparttım sizin için.
Allah Allah.
Kabul ederseniz çok sevinirim.
Kabul etmezsen?
Sevinmem.
Maalesef.
Neden? Rengini mi beğenmediniz?
Yani koparılmış çiçek de sevmiyorum.
Doğru. Kadınlar bir çiçek neden dalından koparılıyor değil mi?
Merak etme.
Efendim?
Merak etme.
Tamam. Öyleyse ben gidiyorum.
İyi günler.
Sevgililer günü yaklaşıyor ya şimdi. Ben bir şey yapamayacağım sevgililer gününde. Param yok. Seni şırdancıya götüreyim bizi. Şırdan yeriz. Tanıdık.
Sevgilim yani sevgililer.
Olalım.
Ama benim var.
Var mı? Bir tane. İyi. Ne yapacaksınız sevgililer gününde?
Yemeğe gideceğiz.
Lüks bir yere mi?
Hayır.
Parası var mı?
Normal. Orta.
Fakirim diye değil mi?
Hayır.
Burası tam olarak neresi oluyor?
Acıbadem.
Acıbadem.
Acıbadem Starbucks.
Starbucks. O metrobüsün oradan çıkacak.
Ne yapıyorsun?
Metrobüsün oradan.
Merhaba. Yenge mi?
Yok. Otur 2 dakika. Arkadaşı bekliyorum ya.
Yenge değil mi ya? Bahsetmiştin ya.
Yenge mi? Yok, yenge değil ya.
Söylediğin kadar tatlıymış yani.
Ben bahsetmedim ki senden.
Söyledin ya oğlum. Kendin söylemedin mi? Yengeyle buluşacağım dedin akşam. Merhaba yenge.
Tanışmıyoruz.
Tanışmıyor musunuz?
Yol sordum sadece.
Yenge de utangaç galiba.
Biraz utangaç.
Yol mu sordun? Burada yol mu sordun kafede?
Aha.
Hadi ya. Evlilik ne zaman? Doğru söyle.
Nasıl yani?
Ama yakışıyorsunuz bence ya.
Yakışıyor muyuz? Ya ben çok utandım şu an gerçekten.
Belli utandım ben. Ama aşk olsun.
Sadece
Ben de bunu paylaşmadın ya.
yol sordum. Bana arkadaşım geleceği için ben de tarif ettim.
Ya bırak abi ya. Hep yol sordum, yol sordum ya.
Cidden yol sordu sadece. Tanışmıyoruz.
Yok, yol sordum. O da tarif etti, sonra arkadaş olduk.
Evleneceksiniz öyle mi?
Sonra evet, öyle düşündük yani.
Yani öyle bir şey demedik daha.
Daha demedik ama devamında tabii ki.
İyi, hayırlı olsun.
Hayat ne getirir belli olmaz.
Tamam, beni düğüne çağırırsın ya. Ben gideyim mi yoksa?
Git şuraya, oradan gel tekrar.
Harbi mi? O zaman evleneceğim mi?
Şöyle bir probleminiz, bir sıkıntınız olursa bana söyleyebilirsiniz. Her şey olabilir. Ben kimim biliyor musunuz? Telefonum çalıyor bir saniye.
Ne haber Peter? Liseye mi gidiyorsun sen? Mary Jane'i almaya. Tamam, Mary Jane'i al. Goblin'le ben konuşacağım. Hadi bay bay. Bay bay. Uzatma, tamam. Tamam, yazıyor, çok yazıyor. Bay bay. 14 Şubat yaklaşıyor ya. Superman bir sevgiliniz olsun ister miydiniz? Superman sizi ister miydi peki?
Hayır.
Güzel. Kamera şakası yapıyordum ben.
Ne?
Kamera şakası yapıyordum ben.
Ya.
<laughs> Mesaj atıyordunuz değil mi arkadaşınıza? Bir tane psikopat geldi bana çiçek attı.
Yok hayır, normalde zaten şu an erkek arkadaşımla konuşuyorum.
Alın ama bunu lütfen. Evet, dayak geliyor.
Ne kamera şakası ya.
Alın, kalsın size. Şaka sonuçta yani. Ha?
Peki tamam ama ben bunu yani duruşmaya gideceğim şimdi, yanımda mı taşıyacağım? <laughs> Yani başkasına şaka yap.
Doğru, o da var. Tamam.
<laughs>
Yok, sadece merak ettim ya.
Şey yapmayacağım, istemiyorum.
Tamam, kamera şakası yapıyordum ben aslında.
Ya.
<laughs> Arkadaşım da oyuncu kendisi. <laughs> YouTube kanalımız var bizim. The Post kanalının ismi. Sevgililer günü yaklaşıyor ya şimdi. Onunla ilgili böyle bir şaka derlemek istedik. Kusura bakmayın, rahatsız ettim. <laughs> Bu kadar muhabbet yeter. <laughs> Güzeldi ama. <laughs> Böyle def ediyorsunuz değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya hiç fark etmedim orayı.
İyi saklanmış mı? Aslında çok iyi saklanmadı.
Evet. Bilmiyorum, ben dikkat etmedim herhalde.
Anladım.
O yüzden.
Burak nerede? <laughs> Karşıda hakikaten gel gel. Yengenle tanış istersen.
Biraz.
Merhaba yenge.
Merhaba.
<laughs> Sevdin mi yengeni?
Bayıldım.
<laughs> Şimdi bizi biraz yalnız bırak, biz bir şey konuşalım.
Söyledin değil mi kamerayı? Tamam, ben buralarda.
<laughs>
Şaka kanalınız.
5-6 kişi var ya, bayağı var.
Kanalınızın adı ne?
The Post. THEPOST bakabilirsiniz. İsim neydi bu arada?
Melike.
Emirhan benim de. Arkadaşım da Burak.
Memnun oldum.
Güler yüzü tepki verdi ya, güzel oldu.
Yok, sen gittin bana şey dedi.
Ne dedi?
Bu kadar muhabbet yeter.
Harbi mi?
<laughs> Vallahi.
Olsun, güzel güzel.
Sağ olun tekrar, teşekkürler. Kamera şakası yapıyordum da size. <laughs> Kameramız şurada.
Ya.
Gel buraya.
Gel bırak kafası.
<laughs>
Yüzü. Oğlum adamı
Bunu bana versenize ya cidden.
Bu
Yok seni. Ben komple alacağım seni. <laughs>
<laughs> Adam korktu biliyor musun?
Staj görsün ben de.
Staj görsün.
<laughs>
Söylemek istediğin bir şey var mı takipçilerine?
Arkadaşlar bu kanalı ben izliyorum. Çok güzel bir kanal. Takip edin. Hepinizi seviyorum.
The Post kanalını takip edebilirsiniz. Bir öpücük göndersene, elime gönder ya.
<laughs>
<laughs> Bir gönder ya.
Nasıl öpücük gönderim? Kokulu kokulu. <laughs>
Sağ olun.
Hadi eyvallah.